Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle arkadaşlar bugün ışıma mağazasına bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık yeni bir özellik var oyunda. Işıma taşları var arkadaşlar. Işıma taş parçaları. Bunların mağazası geldi arkadaşlar kalıcı olarak. Bu mağaza kalıcı şekilde oluyor arkadaşlar. Yani süreli bir mağaza değil arkadaşlar. Işıma parçalarında mağazada ışıma karşılığında kredi alabiliyorsunuz. T7 alabiliyorsunuz. T7 parçası, alfa, alfa 4, alfa 3, T6, kademe 5 seçici katalizörler, 6 katalizör var seçici şekilde. 4. kademe temel alaşım parçası var bu andaç için arkadaşlar. Titan kristali, 7 yıldızlı kristal, eser kristali, sadakat kristali gibi şeyler burada hepsi mevcut arkadaşlar. En çok beklenen şey buydu arkadaşlar. 7 yıldızlı ölümsüz parça seçici. Tanesi 56.250 parça geliyormuş arkadaşlar. Ölümsüzleri alamayan arkadaşlar buradan bunları kasıp bir tane ölümsüzlerin tamamen yapabiliyorlar arkadaşlar. 5 parçayı seçebiliyorlar buradan. Tabi örnek veriyorum 4 ölümsüzden arkadaşlar birer tane parçanız eksiktir. Buradan hepsini alırsınız ve bitirirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ışıma parça mağazasında parçalar karşılığında bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani <clears throat> baktığımız zaman buradan ne alınır arkadaşlar? Işıma parçasından tabii ki de en çok T7 arkadaşlar. T7 parçası gene Alfa 4, yani bunlar için artık uğraşacağız. Ya da 7 yıldızlı titan kristali için. Şimdi ışıma parçası nereden elde edilir arkadaşlar? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Işıma parçası savaş alanından elde ediliyor arkadaşlar. Savaş alanında şöyle bir mesaj gelmiş. Gördüğünüz gibi ışıma parçasının işte bütün ödüllerini belirtmişler arkadaşlar. Nereden kazanabileceğinizi belirtmişler. Savaş alanı aracılığıyla kazanılabilir diyor. Gladyatör birlik olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gladyatöre ulaşmak nedir? Bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Savaş alanına girdiğiniz zaman Vibranium'a kadar çıkıyorsunuz. Vibranium'a çıktıktan sonra arkadaşlar burada Vibranium'dan sonra <clears throat> Uru geliyor arkadaşlar. Uru yani bu ne oluyor arkadaşlar? Şöyle belirteyim. Gladyatörde Vibranium'dan sonrası olan küme Uru'dur arkadaşlar. Uru için ne gerekiyor özellikle? Bunu size belirteceğim arkadaşlar. Bu ışıma parçaları artık kolay alınamayacak bu arada arkadaşlar. Yani herkes savaş alanına yüklenmek zorunda kalacak. Bütün puanlar çok yüksek oranlarda.
Tabi bu oranları değiştirirler. Mesela Uru en son seviye için Uru 6 için mesela 48.500 diyor. Yani bu 100 saat 200 saat savaşman gerekiyor anlamına geliyor. Sadece Uru'nun 6'sına çıkabilmek için. Kaldı ki bu çok zor bir aşama. Yani tabii ki de bu rakamlar düzeltilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Burada kümenizi Uru'da bitirdiğiniz zaman Uru kaçta bitirirseniz burada gördüğünüz ödüllerden alabiliyorsunuz ışıma parçası olarak. Gama'nınki bu şekilde. Gizli ödülleri bu şekilde. Kuantum ödülleri bu şekilde arkadaşlar. Mysterium ödülleri bu şekilde arkadaşlar. Ve göksel varlık şekilleri bu şekilde arkadaşlar. Bu Uru'da 48.501 gereken yazıyor ya. Bu arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki de buralara çıkmak için dediğim gibi çok savaşmanız gerekiyor. Neden? Çünkü Vibranium'dan sonra çok fazla artık rakip karşılayacağız arkadaşlar. Onun sebebi de bu parçaları herkes almak isteyecek. Yani oynamayan adamlar bile, savaş alanına girmeyen adamlar bile artık savaş alanına girecek arkadaşlar. Çünkü mağaza çok yüksek ödüller veriyor. Şimdi oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar burada görevler kısmında ışıldayan gladyatör 1 görevi var mesela görevlerde. Gladyatör birliğine ulaş demiş. Gladyatör birliğine ulaşmak dediğim gibi Vibranium 1'den sonra Vibranium 1'i geçtikten sonra Uru'ya geçtiğiniz zaman bu görevi veriyor arkadaşlar. Gladyatör birliğinde 100 puana ulaş. Yani gördüğünüz gibi şurada benim puanım, güncel puanım şu anda 32'ymiş. Bu 100 olunca bu görevi bana verecek arkadaşlar. Yani buradaki 10.000'i de alacağım arkadaşlar. 13 gün içinde süresi varmış. 200 puana ulaş dediğinde de burada gene bir 10.000 daha veriyor arkadaşlar. 200 puana ulaştığımız zaman oradan da 3. ödülümüzü de alacağız arkadaşlar. Işıma etkinliği arkadaşlar mağazası bence kesinlikle çok önemli bir yer arkadaşlar. Çünkü Temmuz tekliflerine kadar buradan 3 tane T'yi de alabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani önümüzde 2 ay var. <clears throat> 4 veya 5 sezon savaş alanı oynayacağız arkadaşlar. Her sezondan en aşağı 125.000 kadar ışıma parçası almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yapmamız gerekiyor. Tabi bunu herkes yapabilir mi yapamaz mı bilemem. 125.000 parçada hangi kümeye tekabül ediyor bir bakalım birlikte arkadaşlar.
Işıma'da arkadaşlar, ışıma parçalarında 125.000 yani ortalama olarak Mysterium kümesi var. Kuantum, yani en kötü ihtimalle Mysterium 3 bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da her sezon olması gereken savaş alanının her sezonunda yapmanız gereken en kötü ihtimalle bir tane T7'yi tamamen istiyorsanız, yani şuradaki T7'yi istiyorsanız arkadaşlar, burada bir de 12.500'e parçalı şekilde 6300 tane var arkadaşlar. Yani 10 tane aldığınız zaman bir tane T7 yapıyor. Yani buradaki 125.000 ile eşit arkadaşlar. Bu şekilde buradan yapabilirsiniz. Tabii ki de ben R4'e uğraşmayayım, 125.000 parçaya gideyim, 3 tane Alfa 4 ile bir tane R3 atıyorum nasılsa deyip almak isterseniz arkadaşlar 120.000'e de ortalama olarak ne kadar geliyor? 15 tane kadar, 16 tane kadar Alfa 4 alıyorsunuz arkadaşlar. R3 atmak isteyenler için arkadaşlar. Bu mağaza büyük ihtimalle bir tane ürünü satın aldığınız zaman büyük ihtimalle ürünün süresi var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mesela savaş desteğinde 6 gün varmış. Bunlar da yok gözüküyor ama bunlara da büyük ihtimalle süre koyulur arkadaşlar. Ya buradaki 7 yıldız kristallerde mesela süre var arkadaşlar. Yani 35 gün sonra mesela bu kristali aldın mesela 35 gün sonra tekrar sıfırlanıyor arkadaşlar. Alfa 4 de aynı şekilde arkadaşlar. 4. kademe katalizör de 35 gün. Mesela T7'de 35 gün. Yani 35 gün içinde bundan 125 binden yaptın, örnek veriyorum. Oldu ki hesabın yüksek bir hesap mesela. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani 9 milyon 10 milyonluk hesapla gittiniz. Göksel varlığa kadar ulaştınız ve göksel 1, 2, 3 oldunuz diyelim. 4 sezon boyunca 5 sezon boyunca bunları aldığınız takdirde oradaki stoğu bitirdiniz diyelim. 35 gün sonra tekrar sıfırlanıyor arkadaşlar. Işıma mağazası arkadaşlar özellikle gelişiminiz için çok önemli bir yer. Yani 7 yıldızlı titan kristal parçaları, titan kristalinin kendisi bütün olarak 7 yıldızlı kristal, ayrıyetten burada 18.000 parça, özellikle 4. kademe alaşım, yani bu ne oluyor arkadaşlar? Andacı son seviyeye atmak için lazım oluyor. Bunlar kesinlikle lazım arkadaşlar. Bir de burada cehennem bağlantı seçici kristali var arkadaşlar. Yani bu 6 yıldızlı eksik olan istediğiniz hero varsa buradan yapabilirsiniz. Özellikle Herkül'ü bulamayan arkadaşlar için söylüyorum. Düşük kümeler için söylüyorum arkadaşlar. Savaş alanında Vibranium'u geçtikten sonra buradan cehennem bağlantı kristalini alın. Oradaki ödülü yaparak, görevi yaparak 100 puana ulaşın arkadaşlar. 20 binle buradan cehennem kristalinden Herkül'ünüzü çıkarabilirsiniz. Ölümsüzlerde de burada belirttiğim gibi 5 tane parça alabiliyorsunuz gene.
Yani bunları kesinlikle yapın arkadaşlar. Tekrardan belirtiyorum. Nasıl gladyatör seviyesine çıkarsınız? Burada geliyorsunuz, Vibranium'u geçtikten sonra arkadaşlar gladyatör seviyesine girmiş oluyorsunuz. Vibranium'dan sonra Uru geliyor arkadaşlar. Uru'da ödüller, ışıma ödülleri başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben Vibranium 1'i geçtikten sonra ışıma ödülü olarak bana Gladyatör 1 görevinin ödülünü vermiş. Alabiliyorum şu anda arkadaşlar. Bu şekilde yapmışlar ve çok güzel de yapmışlar. Özellikle gelişmek isteyen arkadaşlar çok hızlı şekilde gelişeceğini düşünüyorum bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Yeni numaramı biliyorsunuz, videoyu ekledim tekrardan. Eski numaram aktif değildir. İletişim sağlamak isteyen arkadaşlar WhatsApp üzerinden yazabilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.